üç adet hurma aşısı yapmışız. Trabzon hurması. Bu topraklı olan. Buna bakayım. İki kalem takmışız. Evet. iki de iki tutmuş. Sonra bu teke düşürülecek. Burada bir tane de hatta meyvesi var. Nerede? Şurada. Tabi dökülecek. Ondan sonra bir tane buraya yapmışız. Bu oyma aşı. Kakma aşı yapmışız buraya bir tane. Topraksız. Buraya da bir tane yongalı göz aşısı yapmışız. Netlesi telefonumuz. Hı. Buraya da yongalı göz aşısı yapmışız. Bu da tutmuş. Bunların toprağını Ağustos gibi alacağız inşallah. Yanlarına da herekten çubuk bağlayacağız. Kırılma yapmayacak. Ondan sonra meyvelerini toplayacağız inşallah. Evet, bu da diğer aşımız. Yapmıştık bunu. Linkini de yukarıda paylaşırım. Yine Trabzon hurması aşımız gayet güzel tutmuş. Üzerinde iki tane de meyvesi var. Bu şekilde yapılan aşılar tamamen başarılı oluyor. Dışarıdan bir zarar gelmedikçe. Bir de ileri bir tane daha yapmıştık. Ona bakalım. Burada bir tane neymiş bu? Heh. Elmaya armut aşılamıştık. İşte armut olmuş. En dipten de bir tane elma dalı çıkmış. Bunu alacağız tabi. Birazdan. Naşı armudu. Şimdi bir tane de şu ileride yapmıştık. O neredeydi? Hmm. Burada yine bir tane elmamız var. Bunu geçen sene yapmıştık. Şuradaydı. Burada galiba <clears throat> internette, YouTube'da paylaşmıştım bu aşıyı da. Evet, bu da tutmuş. Buna iki kalem mi takmıştık, bir mi? Galiba bir kalem takmışız buna.
Evet. Bunun da üç tane meyvesi var üzerinde. Görüldüğü gibi. Bu şekilde çok başarılı oluyor topraklı aşılar. Topraksız da tutuyor ama topraklı neredeyse şaşmıyor. Bunu Ağustos gibi, Temmuz gibi, Temmuz sonu, Ağustos sonu gibi artık büyüklüğüne göre bakacağız. Şimdi bir seksen santim falan uzamışsa şişeyi buradan keseceğim aşağıya kadar. <clears throat> Ondan sonra içindeki sargılarını alacağım, silikon bantlarını. Dibine bir tane kazık çakarım. Çünkü rüzgarda direkt ayrılır. Ondan sonra büyümeye bırakacağım. Tabii kış gelmeden tepe vurumu da yapacağım bunlara. Çünkü bizim burada biraz kış sert geçiyor. Kar kırabilir. Tepe vurumu yaparsam seneye daha kuvvetli olur. Trabzon hurmasında meyve tutumu ve arıların bunları tozlaması. Çalışın yavrularım. Maşallah. Evet. Ağacımız üç yaşında. Buna kalem aşısı yapmıştım hem de Ocak ayında. Görüldüğü gibi gayet güzel gelişim. Tabi budama lazım. Birkaç seyreltme yapmıştım ama demek ki biraz daha lazım. Bu sene çiçek çok üzerinde. Geçen sene bu kadar çiçek yoktu ama çoğu dökülmüştü. Bakalım bu sene kalacak mı?